Yakın geçmiş zamanda genişletilmiş il başkanları toplantısına da katılımları olan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek'in ziyaretleri esasında Belediye Başkanımız Menderes Atilla ile yapmış oldukları görüşmeler sonucunda almış oldukları kararlarla 5 adet tır, gıda, giyim şeklinde şu anda ilçemize varmış durumda. Bu katkılarından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek'e, Ceylanpınar Belediyesi adına ekibimizle şu anda yardımı teslim almış bulunmaktayız. Yardım kurulmuş olan ekip ile gerçek sığınmacılarımızın adreslerine birer birer gerçek sahiplerine ulaştırılacaklarından kimsenin de şüphesi olmasın. Yardım şu an ilçemizde. Kendisine ayrıca tekrar belediye başkanımın adına ve yönetimimiz adına teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Kendilerine bir de gelen ekiplerine de ayrıca hoş geldiniz diyoruz.
Allah razı olsun. Ankara Büyükşehir Belediyesi adına burada bulunmaktayım. Sayın Melih Başkanımızın adına buradayım. Gıda temizlik malzemesi ve giyim yardımı, battaniye yardımı getirdik 5 tır buraya. Tabii bunun devamı da gelecek inşallah. İnşallah yerini bulur diye düşünüyorum.
Genişletilmiş İl Başkanları toplantısında Sayın Başbakanımız ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızın gelişiyle kendisiyle Urfa'da bir görüşme imkanımız oldu. Sağ olsun bizim buradaki sıkıntılarımızı dile getirdik ve Ceylanpınar'a nasıl bir katkı, nasıl bir yardım olabilir konusunda bize sonsuz desteklerini sundular. Siz orada bizim için bir kalesiniz. Siz bizim Türk bayrağını orada yaşatan ve dirilten bir ekip olarak AK Parti devlet, hükümet olarak sonuna kadar arkanızdayız ve yapacakları yardımların da peyderpey geleceği konusunda hiç şüpheniz olmasın. Ayrıca buraya bize 50 dönümlük bir park için söz verdi Sayın Melih Başkanım ve giyim konusunda temizlik, battaniye, Kaban, mont gibi çeşitli temel ihtiyaçları şu anda teslim almış bulunmaktayız ve kendisine müteşekkür borçluyuz. Gelen ekibe de ayrıca çok çok teşekkürlerimizi sunduk. Adeta Ankara'yı Ceylanpınar'a getirttik. Allah razı olsun katkılarından dolayı Sayın Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Saygı.
Adamıya bak, adamıya bak öyle al. Ha. Böyle bir tane rastgele atma.
Hani senin işin sökmek, hazırlamak. Tamam abi. Ona verirsin, o da ona verir. Tamam.
Sen merak etme. Hiç merak etme. Şafak abi çek, Şafak abi.
Ayarla kendini yavaş yavaş.
Hemen peşinize bakın. Elinizi bırakın.